Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pekmezli kurabiye yapacağım. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. Bir paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta, yumurtanın beyazının bir tanesini ayırdım. Üzerine batıracağım. dört yemek kaşığı nişasta, ben mısır nişastası kullanıyorum. dört yemek kaşığı pudra şekeri, iki tane kabartma tozu. Üzeri için bir su bardağı üzüm pekmezi, bir su bardağı ceviz, altı su bardağı un ölçtüm ve eledim. Kontrollü bir şekilde onu da koyacağım. Şimdi öncelikle malzemelerimizi leğene koyuyorum. Sıvı malzemelerimi koydum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Pudra şekerimi ilave ediyorum. Nişastamı koyuyorum. Kabartma tozumu koyuyorum. Ve kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Ve yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Toplamda dört su bardağı un aldı. iki yüz milimlik benim bardaklarım. iki su bardağım arttı unum. Ee, siz de kontrollü bir şekilde yoğurursanız undan una fark eder. Ona göre siz de eklersiniz. Şimdi şekil veriyorum. Şöyle küçük bir hamur alıyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Öncelikle yumurtanın beyazına batırıyorum ve cevize batırıp tepsiye koyuyorum. Tekrar küçük bir beze aldım. Yuvarlıyorum. Önce yumurtanın beyazına batırıyorum ve sonra cevize batırıp tepsiye koyuyorum. Ve böylelikle hamurumu bu şekilde yaparak bitireceğim. Evet arkadaşlar, kurabiyemi yaptım, bitirdim. Şimdi e, ısıtılmış yüz seksen derecedeki fırınıma gönderiyorum. Ortalama yirmi dakika falan pişecek. Benim fırınımda yirmi dakika pişecek. Kurabiyelerim fırından çıktı. Şimdi üzerine pekmezini koyacağım.
Sıcak. Pek şu anda kurabiyelerim sıcak. Şu an bu şekilde çay kaşığıyla bir çay kaşığı ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, pekmezli kurabiyem servise hazır. Şimdiden yapıp ve yiyecek olanlara afiyet olsun. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.